Bugün bizi bir yere çağırdılar. Ee, gördüğünüz gibi şu an e, ben oraya bir yere gitmiştim. Yani ilk baş yemek yiyeceğiz, sonra oraya gideceğiz. Ben ilk bir ara oraya gitmiştim. Yedek kıyafet getirin demişti. Ben getirmemiştim. Kalmıştım. İlk baş olarak cüzdanımı alacağım. Telefonumu alacağım. Ve yedek... Ay, yanlışlıkla giydim. Yedek kıyafetimi alacağım. Böyle koyalım. Tamam, o zaman gidebiliriz. Yani gidebiliriz. Ve gördüğünüz gibi geldik. Ee, şimdi çantamdakileri gördünüz. Burada ilk yemek yiyeceğiz. Yemek yemeye gidelim. Merhabalar. Merhabalar. Hey, ben bir tane tavuklu patatesli işte bir yemeğiniz var ya öyle. Bir tane ondan alayım. Tamam, hemen getiririz. Ödemeyi yapın. Tamam. Hmm. Alın. Teşekkürler, ödeme yapıldı. Sağ olun. Sağ olun. O telefonum düşmüş. Ay. Tamam, ben şu masaya oturuyorum o zaman. Tabii ki. Hadi bakalım oturalım. Siparişimiz gelmek üzereymiş. Gerçekten. İşte siparişiniz geldi. Ama ben sizden bir tane istemiştim. Hayır, çok nazik olduğunuz için bir tane de benden. Aa, gerçekten çok teşekkür ederim. Rica ederim. İsterseniz onu da yiyebilirsiniz. Gerçekten mi ödemesini yapmadım ama? Bir tanesinin ödemesini yaptım. Gerçekten. Hiç sorun değil. Benden size. Ay, teşekkür ederim. Alın bakalım. İçecek gibi tarz modeller ister misiniz? Evet, içecek de alayım lütfen. Tamam, hemen geliyor. Hanım, hanımefendi, içeceğiniz geldi. Teşekkürler. Çantamı şuraya bıraksam sorun olur mu? Şöyle. Yok yok, hiç sorun olmaz. Teşekkürler. Hadi bakalım yemeğe başlayalım.
Çok lezzetliydi. Ben hanımı çağırayım. Affedersiniz, yemeğimiz bitti. Buraya bakar mısınız? Efendim geldim. Şey, benim yemeğim bitti de. Peki, afiyet olsun. Sağ olun. Şimdi arkadaşlar dediğim yere gidelim eğlenmeye. Hadi orada dans edeceğiz, hoplayacağız, zıplayacağız. Bu arada arkadaşlar özür diliyorum. Bir tane orada yanlışlıkla e, kaydediliyordu gösterdim. Onu hiç sorun etmeyin. Tamam mı? Hadi gidelim. Merhabalar. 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 Ödemeyi nereden yapacağım acaba? Birinci durakta ama burası ikinci durak. Ne? Sen şaka mı ediyorsun ya? Ee, evet hanımefendi öyle. Aa, tamam, tekrar gideceğim. Gidiyoruz. Umarım artık ödeme buradadır yani. O kadar otobüse binip geldim. Merhabalar. Merhabalar. Acaba ödeme burada mı? Evet, tabii ki de burada. Tamam, ben ödemeyi şey yapayım. Alın bakalım. İyi, şu bir aletle görelim. Bakalım. Oldu mu? Evet, gidebilirsiniz. Tamam. Tekrar otobüse biniyoruz. Ee, şuradan yiyecek alayım dedim ya. Merhabalar. Merhabalar. Şey, acaba ben yiyecek alma şansım var mı? Tabii ki de. Kartla ödeme oluyor. Tamam, kartımla ödeyeceğim. Ödeme tamamlandı hanımefendi. Hemen bir tabak alayım. Şöyle hadi yiyelim bir tabağı. Bitti bile. Şöyle şuradan soda da içelim. Hı, tamam. Bu bitti. Tamam, afiyet olsun. Sağ olun. Sağ olun. Arkadaşlar şurada duralım ya. Saçımı toplayacağım. Ay, saçımı toplayacağım. Neredeydi tokam? Ya bu toka değil işte. Neyse, şöyle şöyle oynanıyor.
Aa, beni, beni biri arıyor. Alo. Gerçekten mi? Ben orada, orada, orada müzik mi söyleyeceğim? Evet hanımefendi, ben sizi şirketten arıyorum. Herkes sizi bekliyor. Tamam tamam hemen geliyorum. Arkadaşlar şu girdiğimiz işe bakın ya, şarkı söyleyecekmişim. Hadi tamam o zaman gidelim. Ay o kadar acele geldim ki. Hadi. Beni çağırmışsınız. Evet, sizi bekliyorum. Yaşasın. Arkadaşlar. Aa, mikrofonu almadım. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sonra görüşürüz.